Sevgili çiçek severler, herkese hayırlı, güzel bir gün diliyorum. Saygılar, sevgiler. Bugün size yaşatmayı başarabildiğim salonumdaki orkidelerimle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Salonumun cephesi kuzeydoğu arkadaşlar. Yani kışın çok ışık alan bir yer değil. Zaten böyle binalar da var. Onlardan dolayı zaten ışık biraz kesiliyor. İşte ben hep yapı marketlerde, çiçekçilerde gördüğüm çiçekleri çok güzel olan, renkleri çok güzel orkideleri her seferinde satın alıp salonumda işte konumlandırıp 1-2 ay sonra ölmelerinden dolayı artık karar vermiştim. Daha hiç orkide satın almayacaktım. Çünkü yazık oluyor, hepsi ölüyor, gidiyor. Bir türlü yaşatmayı başaramamıştım. Fakat salonumdan da hiç orkideler eksik olmadı. Çünkü doğum günlerimde gelen hediyeler, kızıma iş yerinde gelen hediyeler derken salonumda da hep bir orkideler var. Tabii ki bunlar şimdi hiç çiçekleri yok arkadaşlar. Böyle renksiz renksiz, tabii siz alışmışsınız böyle çiçekli çiçekli orkideleri seyretmeye kanallarda. Ama benim orkidelerimde hiç çiçek yok. Şimdi ilk başlarda bu orkidelerin çiçekleri solunca ki durumu benim hiç hoşuma gitmiyordu arkadaşlar. Yani şu koca koca tavşan tavşan yapraklar falan gerçekten hiç diyordum ki ne kadar itici bir çiçek bu böyle yani. Sevimsiz sevimsiz böyle uzayan saçma sapan yapraklar falan ama her şeyde olduğu gibi bakmasını bilirsen, o yaprakları güzel görmesini bilirsen gerçekten o yaprakların böyle sağlıklı olması, işte böyle tavşan tavşan parlak parlak tavşan kulağı gibi uzun uzun olması, parlak parlak olması aslında o orkidenin sağlıklı bir orkide olduğunu ve çiçeklerinin de sağlıklı olacağı anlamına geliyor. Zaman içerisinde bunu öğrendim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi size birkaç tane edindiğim, kendimce edindiğim tecrübeleri aktarmak istiyorum. Dediğim gibi çok başarılı bir orkide yetiştiricisi değilim. Ama bunları yaşatmayı başarabildim. Yaklaşık 3 senedir falan yaşıyorlar salonumda ve ölmediler. İşte yazları yazlığa gidip gelmeme rağmen ölmediler. Şimdi ilk başta şu hatayı yapıyordum arkadaşlar. Yapı marketten bir tane orkide satın alıyordum. İşte şu diyelim aldım. Bu saksı bana çok küçük geliyordu. Hemen eve bir tane daha işte büyük bir saksı alıyordum. Hemen eve gelir gelmez işte orkide toprağı alıp o saksıyı büyüterek onu oraya koyuyordum. Dın dın yapılan ilk yanlış. Bir kere satın aldığınız orkideyi, yeni satın aldığınız, evinize yeni misafir gelen orkideyi evin ortamına alışması için, ışığına, nemine, ısısına alışması için bir kere böyle kendi aldığınız saksısıyla beraber en az bir 2 ay, 3 ay bırakmanız lazım. Yani çiçekli ve tomurcuklu almaya dikkat ederseniz tomurcukların ve çiçeklerin verdiği tepkiye göre evinizi sevip sevmediğini anlayabilirsiniz. Mesela tomurcuklu ve çiçekli aldığınız orkidelerin çiçekleri hemen dökülüp tomurcukları hemen dökülüyorsa evinizin ışığını, nemini, ısısını çok sevmemiş demektir. Yani kesinlikle hemen saksısını değiştirmeyin. Bu en baştaki bence temel prensip. Yani benim gözlemlediğim prensip. Daha sonra arkadaşlar bol ışık alan bir yere muhakkak koymanız gerekiyor. Yani böyle karanlıkta kalmamalı orkideler. Eğer saksılarını daha sonra değiştirecekseniz muhakkak şu şekilde şeffaf, yani köklerin ışık alabileceği saksıları tercih etmeniz gerekiyor. Ben mesela bunu böyle kendi orijinal saksısında ama böyle cam bir şeyin içine koydum. Şu da mesela yine hala orijinal saksısında duruyor. Yani bunları hiç değiştirmedim daha. Bunu da böyle bakır bir şeyin içine koydum. Arkadaşlar şurada bir tane de minik orkidem var. Bu minik orkidelere bayılıyorum. Bunlar çok güzel. Yani bunu da böyle bira şişesinin Paşabahçe'de bira bardakları var. Onların içine koydum. Böyle altına böyle küçük küçük taşları koydum. İçine de yerleştirdim. Bu açınca inanılmaz güzel oluyor. Bunlardan bende 7 tane vardı. Bu şekilde 7 tane bardak alıp 7 ayrı rengi dikmiştim. Çok da güzellerdi. Fakat işte ben yazlığa gidip geldiğim için arkadaşlar bu orkidelerde çok nazik çiçekler, çok hassas çiçekler, ışığını, suyunu, rüzgarına dikkat etmezseniz hemen küsüveriyorlar. Küstüler maalesef. 6 tanesini kaybettim. Pardon 5 tanesini kaybettim. Bir tanesini de arkadaşım çok <laughs> beğendiği için ona hediye ettim. Derken bir tane kaldı. Artık bir daha alır mıyım bilmiyorum. Dedim ya, yazlığa gidip geldiğim için bunların bakımı benim için zor oluyor. Biraz da bakımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu çiçeklerimi köklerine bakarak suluyorum. Eğer köklerdeki şeyler iyice gri olmuşsa suya ihtiyacı var demektir. Musluğun altına tutup böyle güzelce yapraklarını da yıkıyorum. İyice suluyorum ve suların alttan süzülmesini bekliyorum arkadaşlar. İyice süzülecek. Toprakları zaten hiç toprak satın almadım. Ben orman bize çok yakın olduğu için bu çam ağaçlarının kabukları bunlar için elzem bir toprak zaten. Bu şekilde bunları kullanıyorum. Arkadaşlar kullandığınız tarçın çubuklarını da atmayın. Böyle çiçeklerin diplerine koyabilirsiniz. Gerçekten bazen böyle nemden dolayı sineklenme, böceklenme gibi şeyler oluyor. Onlar bayağı işe yarıyor. Böceklenmeyi önlüyor. Bakın bunun burada böyle güzel bir Çiçek sapı verdi bu. Yaklaşık ilk Haziran'dan sonra daha ilk defa çiçek verecek. Uzun bir dinlenme dönemi oldu. Dediğim gibi yazın da biraz ihmal ettiğim için anca kendini toparladı çiçekler. Yapraklarını ara ara böyle tozlarını alıyorum. Sulamanın haricinde yaptığım ne var diyorsanız, yani diğer sitelerden de edindiğim bilgiler ve benim gözlemim, deneyip gözlemlediğim şey, pirinç suyu çok iyi geliyor arkadaşlar. Pilav yaparken pirinçleri yıkıyoruz ya, onların suyu bu orkidelere inanılmaz iyi geliyor. Hemen o suyu böyle döküyorum, işte hepsini paylaştırıyorum. İyi geliyor. Muz yendiği zaman kabuklarını hemen suda bekletip onların suyunu yine böyle 2 kaşık 2 kaşık onlara vitamin kürü gibi veriyorum. O da çok iyi geliyor. Eğer böyle böceklenme, sineklenme gibi şeyler varsa bir bardak suyun içine bir çay kaşığı deterjan koyup onunla böyle yıkamak, sonra iyice bolca durulamak da köklere çok iyi geliyor. Ama bolca durulayacaksınız. Yani su akıp gidecek böyle şeyden. Bunlar orkidelere çok iyi geliyor. Tabii sevginizi vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ışık çok önemli. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım çiçeklendikleri zamanki hallerinde sizlerin için çekme fırsatım olur. Bakın şuradan da şöyle bir bakın bakın bakın, görebildiniz mi? Şurada şöyle bir yavru, bakın buradan da bir çiçek sapı geliyor. Bu da başka bir orkide, mor orkidem. Bakın şurada böyle bir sap veriyor. Çiçek sapı var burada. O da böyle veriyor. Böyle bunu da böyle bakır bir şeyin içinde konumlandırdım. Bunlara tabii saksı alacağım ama şimdilik değil. Biraz bir şey olsunlar, bir evimin ortamına iyice iyice bir alışsınlar. Şimdilik gelişimleri bu saksıda güzel. Yani orkideler aslında biraz böyle sıkışık arkadaşlar, sıkışık yani köklerinin sıkışık olması önemliymiş. Ben de bunu daha yeni yeni öğreniyorum. Böyle gevşek gevşek çok geniş saksılarda kökler çok da şey olmadığı için çiçeklenme olmadığını biliyorum. Böyle arkadaşlar işte şimdilik orkidelerimiz böyle, çiçeklerimiz yok, renkli renkli çiçekler yok. Dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.